Bugün arkadaşlar Stranded Deep'e başlıyoruz. Play diyelim. Şimdi dünya diyor. Mevcut diyelim. Ben tek oynayacağım. Zorluk. Bilmediğim için oyunu normal yapıyorum. Vahşi yaşam. Normal olsun bu da.
1 2 3 1 2 3 AS 1 T nokta.
Cinsiyet erkek. Tek olum hakkı kapalı. Öldüm mü yeniden başlayalım. Hardcore niye yapalım? Evet, hiçbir ayara ellemedik galiba. <laughs> Ay. Evet, buna Türkçe yamayı yapana kadar içim bitti arkadaşlar. Çok garip bir Türkçe yama sistemi var. Ama başardım. Evet, başladı oyunumuz. 20 FPS alıyorum. Ama idare edin arkadaşlar, bilgisayarın ekran kartı yok. Evet, uçağımız sallanmaya başladı. Wow. Vay be. Ulaştık. Can salına ulaştık. Ah. Tam sıkıntı yok, hallettik.
Baba, adam Peugeot 206 var ya.
Gün bir mi? Granny mi oynuyoruz? Kürek almak için E tuşuna bas. Evet, küreği aldık. Bir dakika. Ayarlar. Ses. <clears throat> Tamam, böyle benim sesim daha iyi gelir. Can salonunda bulunan kürek ile can salonu hareket ettir. Nasıl hareket ettireceğim? Evet, kıyıya ulaş diyor. Ulaşalım. Böyle görev görev mi yapacağız? Hiç bilmiyorum bu arada bu oyunu. Steam kütüphanemde ucuzken almıştım, duruyordu. Öyle bir oyun. Ama takıldık mı? Ya. Kıyıya da ulaştım.
Salı kıyıya sürükle. Aa tamam anladım. Süpermiş lan. Tamam. Ada çevresinde bulabileceğin kaynakları topla. Evet, envanterimizde kürek, el. Bunları nasıl toplayacağım? Şöyle baktığımızda sağlığımız tam, acıkmamışız, susamamışız. F'ye bastım bu arada onu şey yapmak için.
Ne oldu? Ne oldu?
Aa, palmiye ağacı. Tırman tırman tırman. Ha, E tuşuyla aldım. Tamam. Eşyaları E ile alıyormuşuz. Bunu ne yapacağım? Bunu envanterime at. Tamam. Ne yapsam ya? Ada çevresinde toplanabilecek şeylere şey yap diyor da. Bunu da envanterime koy. Tamam, bunu da koydum. Bu ne? Yengeç. Neyse. Arkadaşlar bu oyuna çok yabancıyım aslında. Evet, 20 FPS de oynuyoruz ama umarım öyle çok kötü değildir video. Taşı da aldım. Bir taş alet üret diyor. Evet. İşlenmiş bıçak. Çubuk lazım. Bir tane de o ipten halat lazım. Halat için de şunu toplamamız lazım. Tamam. Bitki lazım bize, bitki. Bundan gerekiyordu galiba, bakayım. Bundan gerekiyor galiba ya. Evet.
Halat üreteceğim. Sonra işlenmiş bıçak. F tuşuna basıp. Ha tamam. Tamam, öğreniyorum ya. Kol saatin 3 ayrı modda mevcut istatistiklerin neyse. Bir yengeç avla. Bu arada çömelmek için left control tuşuna basabilirsin. Tamam. Envanterim. İşlenmiş bıçağım nerede? Tamamdır.
Ah!
Hii, beni ısırdı. Istırdı beni. Ya geber. Biz bunu nasıl öldüreceğiz ya? Heh. İyi.
Oh, it's disgusting.
Şunu da aynı şekilde.
Ah! Ah!
Heh. Tamamdır. Kamp ateşi üret. Kamp ateşi. Nerede lan o? Kamp ateşini. İnşa.
Kader polisi.
Burada eşyalar var. Ev eşyalarımsı.
Alnına acısı.
Ben kamp ateşi üretmek istiyorum şu anlık. Cira üret. Cira. Tamam, cira da üretiriz. Sıkıntı yok. Ne lazımmış bunun için? Odun mu lazımmış? Tamam, odun da şey yaparız. Tamam, şurada ince ince. Aha, burada var direkt. Al, işlenmiş bıçağını al.
Kauçuk ağacını kes. Al. C'den cirayı yapabiliyorum. Yaptım. Cirayı kullanarak kamp ateşini yak. Tamam. Kamp ateşi...
Çıra değil, çıra çıra.
Çıra. Cira. Cira zannettim. Tamam. Çiraymış. Kamp ateşi nerede? <sighs> Kamp ateşini bulamadım. Kamp ateşi. Kamp ateşi. Şu ateş mi direkt acaba? Bu olabilir bak. Tamam, 4 tane lazımmış. Şu kauçuk ağaçlarına biraz şey yapacağım. Keseceğim. Bu öğrenme bölümü olduğu için biraz sıkıcı olabilir arkadaşlar. Serinlemem lazım diyor. Ne oldu? Sıcak mı bastı? Serinle. Heh. Adamın ihtiyaçlara bak ya. <clears throat> Ateş. Şimdi nereye kurulalım? Kurulacağız galiba şu an. Allah! Ne yaptım ben? Nasıl bakmıştım? F ile. Tamam, serinlemiyor muyuz şu an? Çok ilginç. <clears throat> Ateşi üretelim yine. Tamam. Nerede? Cira. Nasıl left mouse ve right mouse tuşlarına üst üste basarak ateş yakabilirsin. Oy. Tamam. Şimdi yengeç eti. Yengeç eti nerede? Burada. Ne yaptım ya? <laughs> Bayağı garip bir şey oldu ya. Cira. Yine ateş.
Evet. Evet, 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 evet. Oh, tamam. Yengeç etini yine yok, söndürmeyeceğim. Nasıl bırakıyoruz biz bunu? Hindistan. Ha, tamam. Q ile bıraktım. Şimdi ben bunu işlenmiş bıçağımla. İşlenmiş bıçağım nerede? Evet. Oh. Uyumak ve ilerlemeni kaydetmek için bir sığınak üret diyor. Baltayla bir palmiye ağacını kes ve dallarını palmiye yapraklarına çevir. Bir dakika. Şimdi sakin gidelim ilk başlarda. Bu yemeğimiz pişti mi? Pişince galiba duracak. Yanmaz herhalde. Baltayla bir palmiye... Baltam yok. Şimdi. Aa, pişti yemeğim galiba. Neyse, balta üretmek istiyorum. İlkel balta. Taş lazım. Ve bir tane de halat lazım. Halatı... Bir dakika, halatı da yapacağız. İlk önce şunu bir keselim işlenmiş bıçakla. Nerede kaldı mı? Al lifli yaprak. Al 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 al. Tamam. C'den yapalım şimdi halatımızı. Halat yaptık. Sonra ne yapmamız lazım? İlkel balta için taş lazım. Taşları nereden bulacağız? Yok. <laughs> Aa, buldum taş. Taş al. Başka taş yok mu? Taş al. Taş al. Şimdi atmamız gereken bazı şeyler var. Bunu at ya.
İki tane lazımmış. Bir tane daha üret. Şimdi bir şey daha bırakmam lazım. Tamam, şimdi envanterimi boşaltacağım. Tam pişmiş, bunu yiyeceğiz birazdan. Şimdi ben buraya şeylerimi bırakmak istiyorum. Küreğimi mesela ben buraya bırak. Ciralarımı buraya bırak.
Bana ulaşmıyor.
Tabi aydınlık olması için. Tamam, bunu da bırak. Ne var? Bırak. Bunu da bırak. Tamam, ben şimdi bunu. Tamam. Şu küçük yengeç etini de pişireceğim. Heh, tamam. Bunu da pişirdik. İlkel baltamız var. Oluklu saç hurda var. Bunu da at. Bayağı karıştı şu an her şey. Bunu da at. Tamam. Şimdi balta ile bir palmiye ağacı keseceğiz. Palmiye ağacı kes. Çok kötü baltaymış bu arada. Şimdi C'ye basıp bir şey üretmemiz lazımmış.
Anlayamadım. Mesela bunu buraya bırak. Sonra bunu işlenmiş bıçakla kes. Heh. Palmiye yaprağı oldu. Tamam, anladım.
Ben bir palyaço.
Bir sığınak üretmemizi istiyor. Üretelim. Sığınak. Palmiye yaprağı. Halat. Halattan bir tane halatı üretelim. Nerede kauçuk yaprağı ya? Şu olabilir mi? Tamam, şimdi yapabiliriz halat. Halat da yaptık. Ne istiyor başka? Sığınak için. 3 tane de. Tamam. Evet, bunları al. Evet arkadaşlar, yapıyoruz galiba. Sığınağımızı. Buraya kurmak istiyorum. Uyuyacağım. Uyumak ya da kaydetmek istiyor musun? Uyu ilk önce. Evet, uyuduk. Videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Normalde 10 dakika yapacaktım ama ilk gün bayağı uzun sürüyormuş. Şimdi de kaydedeceğim. Kaydet. Evet arkadaşlar. Çık diyelim. Evet, buradan oynanacak herhalde yine. Buradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölüm gelecek. San Andreas'e ara verdim arkadaşlar.